Şimdi dostlar Asıl sorumuza geldik Aklımız lazım yalnız Bu sefer aklımızı zorlayalım Hangi İsparta halısı Hangi mobilyamız Resulullah'ın Başını koyduğu Mescitten değerlidir <laughs> Ehli sünnet olmak Çocukken sana biz ehli sünnetiz, mutezile değiliz dedikleriyle mi oluyor? Ehli sünnet bir siyasi parti adı mıdır kaydolunca oradan oluyorsun. Yoksa Muhammed Aleyhisselam'ın misvağını kullanırsan, sakalını bırakarsan, kıldığı öğlenin sünnetini kılarsan mı ehli sünnet oluyorsun? Evet, sünnetini kılarsan, onun emirlerini yaparsan ehli sünnet oluyorsun. O, o Cebrail'in ayakları dibine işeyen bir adamı bile çişini yapmaktan engellememişken sen yeni yediği şeftalili elini mobilyana tuttuk diye çocuk döverken hangi ümmeti Muhammed'densin sen? Hangi ümmeti Muhammed'densin? Yeni aldığın arabaya senin paranla çocuk simit aldı Susamlarını arabaya düşürdü diye Daha bu araba dışı kirlenmeden içini niye kirlettin diye Çocuk döven baba Çocuk döven baba Senin araban arştan mı geldi Ne kıymeti vardı Bu susamlar arabanın fiyatını mı düşürdü Ehli sünnet olmak Peygamber aleyhisselamın yolundan gitmek Sadece hacca gitmek değildir Ebu Cehil de haccın merkezindeydi zaten Doğuştan hacıydı adam o zaman. Hayır hayır. Sinirlendiğin zaman, sinirine hakim olursan, senin evindeki mobilya Resulullah'ın besidinden kıymetli değilse ehli sünnetsin sen. Ahlak, ahlak. Nerede ahlakın senin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dağdan gelmiş bir adama merhamet gösterdi. Sen karnında 9 ay taşıdığın çocuğa Yeni temizlediğin yere kirli ayağıyla bastı diye bağırıyorsun. Onun merhameti taş gibi yürekleri eritti. Sen taş gibi yürek taşıyorsun. Onun merhameti taş eritiyor. Sen taşlaşmış merhamet üzeresin. Bir çiş, bir çiş, bir işeme bütün argoluyla beraber vurgulayarak söylüyorum. Şu argo çiş kelimesi Allah'ın rahmetellil alemin gönderdiği peygamberinin nazarında bir ayıp değil bir kusur değil bir hata değilken ki necis olduğuna namaza mani olduğuna kabir azabının nedeni olduğuna da hükmeden o peygamberdir aleyhissalatü vesselam üstüne çiş damlatanın kabir azabı çekeceğini söyleyen de o bir damla çişin namaza mani olacağını söyleyen de o bırakın adamı işesin diyen de o umumi tuvalet mi orası kardeşim müslümanlar müslümanlar ehli sünnet olduklarını peygamber aleyhisselamın ümmetinden olduklarını kandil geceleri Meylut okutarak ispat ederlerse olacak buydu zaten Mevlüt okunurken hani peygambere çılgın aşkımızı ve herkes ağlayınca sanaryoya uyup ağlamamızı göstermek için okuttuğumuz Mevlüt okunurken bile arka tarafta çocuk Mevlüt'te ikram edilecek lokumlardan birini yere düşürdü diyelim. Bu nükleer lokum yere düştü. O tozlar dağıldı. En iyimser ihtimalle Mevlüt'e katılanlar gidinceye kadardır sabır. Sonra gelsin bakalım Birleşmiş Milletler'in temizlik komisyonu. Bu lokum bu yere düşürülür mü? Kaç yaşındasın? Kaç senedir eğitim veriyoruz? Seni yetiştiremedik mi? Sen ne hale geldin? Nesin sen? Nasıl gelin olacaksın? Nasıl damat olacaksın? Allah soruşturma. Soruşturma komisyonları. Tamam. Ama senin biraz önce mevlüdü diye oyalandığın aslında hiçbir iş yapmadığın, hiçbir iş yapmadığın, birinin sesine imrendiğini mevlüt diye kılıflandırdığın o sahnelerin asıl sahibi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dön Medine'ye git bak nasıl koca adamlar onun Kur'an'ının indiği mescide işerken nasıl merhamet gösterdi dağdan inmiş taif dağından gelmiş medeniyet görmemiş Keçileri bile görmemiş sadece deve ahırlarında yatmış adamlara merhamet gösteren peygamberin biricik ehli sünneti başörtülü hanımefendiye bak. Doğurduğu çocuğu 3 yaşında 4 yaşında kirli domatesli eliyle yağlı eliyle mutfağın taşına tutunca kopan kıyamete bak sen. Kopan kıyamete bak. Mutfakta buzdolabına yağlı elleriyle tutan bir çocuğun elini sünnet etmek lazım bir defa. Elini sünnet edeceksin, ibreti alem olacak. O dolabı da balkondan atmak lazım, daha kullanılmaz zaten. Ne hallerdeyiz kardeşler? Hiçbir şekilde Yahudiye, Siyonizme lanet okumaya gerek yok. Taşlaşmış, merhametten nasibi kopmuş kalpler bizim kalplerimiz değil. Böyle bir anneye, böyle bir babaya, kendi doğurduğuna buzdolabına yağlı eliyle tuttuğu için bu kabalığı gösteren anneye babaya Müslümanların çocuğu mu teslim edilecek onlara Kur'an merhameti öğretsin.